Arkadaşlar merhabalar. Bugün mısır tarlasındayız. Hatırlarsınız mısırlarımızı ekmiştik. Şimdi ikinci ürün oldukları için sulanmaları gerekiyor. Şimdi sizlere döşediğimiz damla sulama sisteminden bahsedeceğim. Bu büyük hatırlarsınız 70 dönüm tek parça dediğim tarlayı damla sulama sistemi döşeyerek sulayacağımızdan bahsetmiştim daha önceki videolarımda. Şimdi kısaca sistemden bahsedeyim size. Şöyle bir tarlayı da hemen göstereyim. Evet, tarla bu arkadaşlar. 70 dönüm burası. Bahsettiğim gibi yine. Bu da damla sulama sistemimiz. Daha doğrusu sistemimizin ana merkezi diyeyim, filtreleri. Bu filtreden çıkarak su tarlanın içerisine dağılıyor. Yine ondan bahsedeceğim ama önce hemen su nereden geliyor, ne yapılıyor bundan bahsedelim. Şimdi tarlalarda şu şekilde hemen hemen hepsinin başında böyle devlet su işlerinin kurduğu büyük basınçlı su veren sulama sistemleri, vanalar var. Şimdi siz gelip kartınızı şu bölmeye okutuyorsunuz. Buradan kartınızın içindeki su, para miktarı kadar su başlıyor basınçlı bir şekilde akmaya. Siz tekrar gelip kartı okutana ve suyu durdurana kadar veya kartın içindeki krediniz bitene kadar su akmaya devam ediyor. Şimdi şu alt tarafta da bir boru göreceksiniz. O da iki adet vana var. Diğer vanaya bağlı görebilirsiniz. Şimdi bazen buradan gelen suyun basıncı yetersiz oluyor bizim sistemi çalıştırmaya. Yetersiz olduğu zamanlarda biz ikisini birden bağlıyoruz arkadaşlar. Yani iki vanadan birlikte su alıyoruz. O zaman basınçta yeterli seviyelere ulaşabiliyoruz. Şimdi devam edelim. Buradan giriyor su sisteme. Sisteme girdikten sonra şurada 3 adet kum tankı dediğimiz tank var arkadaşlar. Daha doğrusu şurada göstereyim. Şu 3 büyük tank kum tankları. Buradan hepsinin içine geliyor su. Kum tanklarının içine geliyor. Kum tanklarının içinden süzülerek şuradan da şu filtrelere geçiyor. Şu siyah filtrelere. Bu siyah filtrelerden de süzülüyor. Daha sonra şuradan da sisteme bağlanıyor. Şöyle görebilirsiniz.
Filtreden, yani iki filtreden de geçip sisteme bağlanıyor. Bu şekilde de bu ince damla sulama borularına suyu iletmiş oluyor. Şimdi bundaki amaç, bu kadar fazla süzülmesindeki amaç bu damla sulama borularındaki, şöyle göstereyim size hemen. Şimdi bakın, bu şu deliklerden sulamayı yapıyor. Şu deliklerden görebilirsiniz. Şimdi bu delikler çok ince olduğu için buraya hiçbir şekilde en ufak bir pislik, en ufak bir kum tanesi dahi sistemin içine kaçmaması lazım. O yüzden bu kadar hassas bir şekilde suyu süzüyor bu filtre. Daha sonra dediğim gibi ana hatlara dağıtılıyor su. Sonra da yine orayı da göstereceğim size birazdan. Bu ana hat borularıyla buraya gelip oradan bu siyah damla sulama borularına su veren borulara geçiyor. Onlarda da yine böyle görebilirsiniz. Şöyle kurnalar var. Bu kurnalara bu damla sulama borularını geçirip sıkıyorsunuz böyle. Şu şekilde bir görüntü elde ediyorsunuz. Bu da açık anlamına geliyor. Bu kapalı şu an. Bu şekilde sulamaya hazır hale gelmiş oluyorsunuz. Sistemimiz aslında bu şekilde işliyor diyebilirim. Bir de şurada sistemin kendini yıkama özelliği var. Ondan da hani hemen bahsedeyim. Evet, şöyle bir kontrol panosu üzerinden küçük bir yazılımla aslında bu geri yıkama işlemleri kontrol ediliyor arkadaşlar. Bu filtreleme sisteminde geri yıkama işlemi önemli. Bakın şu tahliye borusu. Geri yıkama yapıldığında filtrelerden gelebilecek olan pis atık suyu bu dışarı atarak filtreleri temizliyor. Şimdi şuradan kısaca bahsedelim. Gördüğünüz gibi burada iki tane buton var. Bu butonları çevirerek ayarlıyorsunuz. Flushing mode dediğimiz kaç dakikada bir ya da kaç saatte bir bu sistemin geri çalışarak yıkanacağı anlamına geliyor. Diğeri flushing time per station'da kaç saniye boyunca geri yıkama yapılacağı anlamına geliyor. Yani şu anda kapalı vaziyette tabii. Ama mesela bunu işte 10 dakikaya getirdik diyelim. Bu da işte 90 saniyede. Şu anlama geliyor bu. Her 10 dakikada bir tankların her birini 90 saniye boyunca yıka anlamına geliyor. Yine kapatalım. Şu anda çünkü sistem çalışmıyor. Boşuna enerji tüketmesini istemiyorum. Bu şekilde de 90 saniye, yani her 10 dakika boyunca yaptığınız ayara göre tabii 90 saniye veya 60 saniye boyunca tanklardaki suyu, daha doğrusu sistemdeki suyu geri basarak içinde birikebilecek tortu, pislik vesaireyi buradan tahliye etmiş oluyorsunuz. Şimdi az önce basınçtan bahsetmiştim bu vanalardan gelen. Bazen yeterli olmadığını ve iki vanadan birlikte aldığımızı söylemiştim. Şu gördüğünüz basınç saatimiz sisteme ilk girişteki basınç saati. Bu basınç saatindeki değerin 3 ila 4 bar arasında olması lazım. Şu an kapalı olduğu için sıfırda tabii. 3 ila 4 bar aralığında olması ideal. Daha düşük seviyelerde de tabii yine sistem çalışıyor ama o az önce size gösterdiğim küçük delikli lateral dediğimiz damla sulama borularından yeterli seviyede su verememiş oluyorsunuz. Daha sonrasında yine anlattığım gibi bu kum tanklarından ve ayrıca filtrelemeden geçtikten sonra yine burada birer basınç saatimiz var. Her filtrenin altında görebileceğiniz gibi. Yine bunların da 2, 2,5 gibi, 2-2,5 bar gibi bir civarda olması aslında verimli bir şekilde çalıştığımızı gösterir bize. Yani en azından bizim hani kurduğumuz sistem için bu şekilde değerler geçerli arkadaşlar. Şimdi bu sistemden hani kısaca girişinden bahsettim. Çıkışta neler oluyor, nereye gidiyor? Hemen bunu da size anlatayım, göstereyim tarlanın içerisinde. Şimdi burada dediğim gibi buradan çıkıyor su. Filtrelenmiş artık damla sulama borularına verilmeye hazır bir şekilde. Buradan çıkıyor. İkiye bölüyoruz burada suyu. Bir tanesi şu tarafa doğru gidiyor, görebilirsiniz. Bir tanesi de buradan aşağı doğru iniyor. Şu aşağı doğru ineni birlikte takip edelim. Size bahsedeyim durumdan. Ya biz buranın, şimdi yürürken de bir yandan bahsedeyim arkadaşlar. Biz buranın sulamasını yaptık. Görebileceğiniz üzere sıra aralarına koyarak biz bu sulamayı gerçekleştirdik. Bu yıl ilk defa böyle bir şey denedik. Daha önceki yıllarda ekilen sıraların üzerlerine koyarak sulamamızı yapıyorduk. Ve her sulamadan sonra da 5-6 saat damlama sulama uygulamasından sonra diğer sıranın üzerine çekiyorduk bu ince boruları. Bu yıl bu şekilde yapmamaya karar verdik. Şimdi bu şekilde bir yani sıra aralarına koyarak uygulama deniyoruz. Fazla sulama yapıyoruz. Yani sıralara su ulaşabilsin diye normalden işte 6 saat tutuyorsak sıra üzerlerinde şu anda 12 saat, 15 saat seviyelerinde bir sulama yapıyoruz. Bazı noktalarda şu şekilde görebilirsiniz. Rüzgar damla sulama borularını içi boşaldığı için sıradan atmış. Evet, şimdi <clears throat> bu ana hattın Dağıtım hattının ucuna geldik. Burada da şöyle bahsedeyim. İki tarafta vana var. Biz bu tarlayı 23'er dönümlük 3 parçaya böldük arkadaşlar. Şimdi bu bir parça şu kısım, şu beyaz borulara kadar. Diğer parça bu beyaz borulardan aşağı sınıra kadar. Üçüncü parça da şu beyaz boruların olduğu kısım, hem alt hem üst olmak üzere. Bu taraf daha dar olduğu için alt üst sulamayı uygun gördük. Yukarıda vanalardan bahsetmiştim size. Şimdi burada bakın çift tarafında damla sulama boruları eklenmiş vaziyette. Bu da işte şu parçanın boydan boya sulandığı anlamına geliyor. Yaklaşık dediğim gibi 23 dönümü tek seferde sulamış oluyoruz. Ondan önce aslında şu sistemden de bahsetmem gerekirdi. Hemen onu da geri döneyim. Şimdi burada ne tarafa vermek isterseniz vanalar vasıtasıyla hiç sistemde işte şu az önce bahsettiğim filtre sistemindeki suyu durdurmadan, basıncıyla ilgili herhangi bir oynama yapmadan, mesela diyelim bu tarafa suyu vermek istiyorsunuz. Şu vanayı açıp diğerini kapattığınız zaman zaten direkt artık bu tarafı suluyor oluyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi bu hattın kenarından yürüyelim. Yine size şeyden bahsedeyim. Bu beyaz borulardan, ana hat borularından bu siyah borulara geçişi nasıl yapıyoruz? Çünkü bunların hepsi farklı sistemler. Şimdi görebileceğiniz üzere arkadaşlar bu kelepçeli boru dediğimiz borular. Bunlar da kaytanlı sistem dediğimiz boru. Şu arkadaşa kaytan deniyor. Boruyu iç içe geçirip bu kaytan dediğimiz plastiği ittiriyorsunuz. O böyle uzun çubuk gibi bir şey. Evet, buradan da şu şekilde geçişlerimiz var. Şu ayrı bir parça. Şu sistemden şu kelepçeli sisteme geçiş için kullanılıyor. Buradan da böyle bir geçişle bu borulara dağıtıyoruz suyu. Sonrasını zaten bahsettiğim gibi yine şu küçük kurnalara suyu veriyoruz. Evet, damla sulama sistemimiz kısaca bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii sistemi kurarken bazı sorunlar yaşadık. Dediğim gibi yine bazı eklem kısımlarından borularda çatlaklar vesaire oldu. Bunların onarımıyla uğraştık yaklaşık 2 gün kadar. Sonra bu gördüğünüz o küçük delikli ince boruları döşemek bayağı bir zamanımızı aldı. Çünkü yine şimdi sesimi duymakta bile zorlanıyor olabilirsiniz. Çok rüzgar var. Yine bu şekilde rüzgar vardı bu boruları döşediğimizde.
Ve sürekli hani rüzgardan dolayı geriye dönüp boruları düzeltmek zorunda kalıyorduk. Şimdilik sistemi dediğim gibi oturttuk ve artık herhangi bir sorun yaşamadan sulamaları yapabiliyoruz. Bakalım nasıl bir verim elde edeceğiz sezon sonunda, bunu merak ediyoruz. Evet, bugünlük bu kadar diyebilirim. Yine bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.